bir birinci Sınıf Felsefe Ders Kitabı Sayfa yüz otuz altı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz altı bir on dört. Bergson, Bilincin Dolaysız Verileri Üzerine Deneme adlı eserinde sezgiyi yöntem olarak belirlemektedir. Aşağıdakilerden hangisi sezginin tanımına uygundur? A. Sezgi, dolaylı kavranılandır. B. Sezgi, bölünmez bir bütünsellik içerir. C. Bilgi elde etmede görünüşün derinine inme yöntemidir. D. Gerçeğin deney ve akıl olmadan doğrudan kavranmasıdır. E. Düzenli bir düşünce olmaksızın edinilen bir düşünüştür. Cevap D. on beşinci J. R. Sartre'ın Varoluşçuluk adlı eserinde geçen, ne olursa olsun, insanın yapacağı bir gelecek vardır, el değmemiş bir yarın onu bekler, sözüyle varoluşçuluk görüşleri hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. İnsan, özgür bir varlıktır. B. İnsan, dünyaya bırakılmış bir varlıktır. C. İnsan, kendini ve yaşamını seçer. D. İnsanın yaşamı önceden belirlenmiştir. E. Varoluş, özden önce gelir. Cevap D. on altıncı Mari, Hegel'in öz bilincin insanı yabancılaştırdığı görüşünün izini sürer. İnsan, dış dünyayı gözlemlediği sırada kendisini maddi bir parça ya da araç olarak görebilir. Bu nedenle insan kendine yabancılaşır. Mara'nın bahsedilen felsefi görüşü aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? A. Mekanik materyalizm. B. Diyalektik materyalizm. C. Transandantal idealizm. D. Diyalektik idealizm. E. Nesnel idealizm. Cevap B. on yedinci Macit Gökberk'e göre özgün felsefe ortaya koyabilmek için belli bir birikime sahip olmanın yanında bu bilgi birikimini kullanacak zeka ve bir aklı işletme alışkanlığı da olmalıdır. Bu aşamadan sonra felsefeyi ortaya koymuş büyük düşünürlerin eserlerine dayanarak onlarla birlikte düşünülmelidir. Birlikte düşünebilmek için de onların nasıl düşündüğünü kavramak gerekir. Bu, felsefenin yapıcı ve yaratıcı olmasını sağlayan biricik yöntemdir. Felsefe yapmak ve öğrenmek için önerilen düşünce aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? A. Büyük filozofların bilgi dağarcığı üzerine düşünülmelidir. B. Yeterli düzeyde bilgi birikimine sahip olunmalıdır.
C. Felsefe, yaratıcı yollardan üretilmelidir. D. Büyük filozofların eserleri seçilerek okunmalıdır. E. Düşünce, akıl ve sezgi aracılığıyla ortaya çıkarılmalıdır. Cevap A. on sekizinci T. Kuhn'un Bilimsel Devrimlerin Yapısı adlı eserinde yeni bir kuramın devrim niteliği taşıdığını belirtir. İnsanlar için o zamana kadar düzenlenmiş olan kuralların değişmesi anlamına gelen yeni kuram, bilinenlere basit bir ilave değildir. Yeni kuram ile ilgili anlatılan düşünce aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Olgusal olmayana eleştiri getirir. B. Bilimsel kuramları tekrar eder. C. Olayları tek bir durumla sınırlandırmaz. D. Değişimden daha fazlasını ifade eder. E. Düzenlenmesi bazen hızlı gerçekleşir. Cevap D. bir birinci Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz otuz altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.